Allah'tan başka mabud olmadığına, Allah'ın bir olduğuna, onun ortağı ve şeriki olmadığına şahidlik ederim. Muhammed'in de Allah'ın kulu ve Resûlü olduğuna şahidlik ederim. Ey Allah'ım! Sen ortaktan münezzehsin. Senin ortağın olamaz. Senin hamdinle senden başka ilah olmadığını bilir ve ikrar ederim. Ya Rab, ben kötülük yaptım, nefsime zulmettim. Senin affını diler ve senin kapına dönerim. Beni affet ve tevbemi kabul eyle. Zira düşkün kullarına rahmet eden ve tevbe edenlerin tevbesini kabul eden ancak sensin. Ey Allah'ım! Beni tevbe eden kullarından eyle. Beni maddeten ve manen temizlenen kullarından kıl. Beni salih kullarının zümresine ilhak eyle. Çok sabreden ve çok şükreden bir kul eyle. Seni çokça zikreden, sabah akşam seni tesbih eden bir kul eyle beni. Amin. Ecmain. Allah her türlü eksiklikten münezzehtir hamd. Allah'a mahsustur, Allah'tan başka ilah yoktur. Allah her şeyden daha yücedir. Günahtan dönüş ve ibadete yöneliş ancak yüce olan Allah'ın kuvvetiyle mümkündür.